Voice of America Türkçe ve EkoTürk işbirliğiyle hazırlanan yayınla tekrar karşınızdayız efendim. Voice of America Türkçe e, muhabirleriyle birlikte gerçekleştireceğimiz yayında Amerika ve Avrupa'daki koronavirüs salgınına ilişkin son detayları, alınan önlemler ve tedbirleri bir bir ele alacağız. Ee, Amerika merkezin artık noktası diyebiliriz koronavirüsle ilgili. Özellikle son gelen vaka ve ölü sayıları, Amerika'dan gelen vaka ve ölü sayıları aradaki farkı gitgide arttırmaya başladı. O yüzden biraz daha önem arz ediyor Amerika bölgesinde yaşananlar. Bir taraftansa Donald Trump seçimlere giderken bir Mayıs'ta Amerika'daki ekonomiyi aktivitesini, ekonominin aktivitesini arttırıcı bir şekilde piyasayı tekrar açmak istiyor. Bu iki tezat durum arasında kalan bir Amerika var. Şimdi genel hatlarıyla şöyle bir değerlendirmek için Washington'dan Serdar Cebe'ye gidelim ve detayları kendisinden öğrenelim. Serdar, hoş geldin yayınımıza.
Özlem, kolay gelsin, iyi haftalar.
Teşekkür ederiz. Sana da iyi haftalar diliyorum. E, Amerika'da Donald Trump bir tarafta e, emek, ekonomiyi açmak istiyor. Oradaki aktiviteyi hızlandırmak istiyor. Bir taraftaysa vaka sayılarıyla artık açık ara farkla önde olan bir Amerika var. Son detaylar sende, neler aktaracaksın bize?
Maalesef öyle, hemen vaka ve ölüm sayılarıyla başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde koronavirüsünden e, en çok ülke, etkilenen ülke diye söz edebiliriz. Son verilere göre Amerika genelinde vaka sayısı e, beş yüz altmış bir bine yükselirken ölüm sayısı da yirmi iki bini geçmiş durumda. Henüz koronavirüs salgınına bağlı ölüm kaydedilmeyen tek eyalet Wyoming. New York hala krizin merkezi diyebiliriz. Birazdan Aslı oradaki detayları anlatacak. Ve bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri Başkanı sırasıyla eyaletler arasında e, acil durum ilan etmişti. yirmi iki binden fazla kişinin ölümüne neden olan koronavirüs salgını nedeniyle artık ülke tarihinde bütün eyaletlerde en son Wyoming'i de ilan etti cumartesi günü ve ilk kez ülke tarihinde bütün elli eyalette afet ilan edilmiş oldu ilk kez. Tabii bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nde Paskalya Bayramı'nın ilk gününde ülke genelinde evde kal uygulamasına uyuldu diyebiliriz. Evde kal uygulaması nedeniyle birçok kişi kilise ayinlerine internet üzerinden katıldı. Bir istisna Kaliforniya'da bir kilise ayini otoparka taşındı. Cemaat üyeleri birbirleriyle mesafeli park ettikleri araçların içinde kilise rahibinin radyodan yayınladığı vaazını dinledi. Tabii tehlike noktaları da var Özlem. Ee, burada Amerika Birleşik Devletleri'nde tamam New York şehir olarak öyle ama işte hastaneler tehlike noktaları, onlardan bir tanesi de huzur evleri, virüs salgınının en çok etkilediği yerlerden birisi diyebiliriz. A P Haber Ajansı'na göre iki bin altı yüz kırk altı olarak kaydedilen huzurevi ölümlerinin sayısı son dört Günde dört yüz elli arttı. Uzmanlar bir milyon yaşlının barındığı bu kurumlarda bu sayının daha da yüksek olmasından endişe ediyor diyebiliriz. Peki hangi yaşlarda ölümler daha çok oluyor Amerika Birleşik Devletleri'nde? Sağlık alanında bilişim teknolojileri sunan Allscripts adlı bir şirket, ölü ve vaka sayısında dünyada birinci olan Amerika Birleşik Devletleri'nde ölen hastaların yaş aralıkları ile ilgili bir istatistik çalışması yaptı. kırk üç eyalette kovid on dokuz nedeniyle hastaneye yatırılan altı bin dört yüz yetmiş dokuz hastanın üzerinden incelendi ve çalışmaya göre ülkede kovid on dokuz nedeniyle hastaneye en çok yatırılan yaş grubu yirmi bir ile yüzde yirmi bir ile elli beş altmış beş grubu oldu. yüzde yirmi ile altmış beş yetmiş dört arası, yüzde on dokuzda yirmi ile kırk dört yaş arası ve yüzde on beşte kırk beş elli dört ve yetmiş beş seksen dört yaşları takip ediyor. Amerika bunlarla uğraşırken, koronavirüs salgınıyla uğraşırken, tam bir merkez olmuşken bir de kasırgalarla uğraşmaya başladı. Özellikle e, felaket e, mevsimi, kasırga mevsimi diyebiliriz. Daha gelmedi ama birkaç eyalette kasırgalara etkili olmaya başladı. Amerika'nın güneyindeki Mississippi, Louisiana eyaletlerini vurdu. Hem mal hem can kaybı yaşandı. altı kişi e, fırtınadan öldü ve pazartesi günü de yaklaşık on eyalette yedi yüz elli bin kişi e, elektriksiz kaldı diyebiliriz. Bir son tartışma, Trump başarılı mı başarısız mı? New York Times'ta bununla ilgili bir makale yer aldı ve Trump'ın bu krize müdahale etmekte geç kaldığı belirtiliyor.
Evet.
Özlem, işte Amerika genelinden e, notlarımız böyle.
Evet. Evet Serdar, kesinlikle en çok tartışılan konulardan bir tanesi Donald Trump'ın yapmış oldukları. Şimdi en büyük tartışmayı yeniden açacak gibi. bir Mayıs'a eğer ki işaret eder ve oradaki insanları işin başına dönün dediğinde e, sorunlarla karşılaşırsa, vaka sayıları yine hızlıca artarsa işte o zaman işin rengi biraz daha değişecek. Peki Özlem Tınaz ne diyecek bize? Kendisi Virginia'da şu an bizi bekliyor. Donald Trump'ın bir Mayıs'ta alacak olduğu karar resmileşir mi? Ee, insanlar işe döner mi? Onu da Özlem Tınaz'dan dinleyelim. Özlem, hoş geldin. Sözü sana bırakıyoruz.
Teşekkürler Özlem. Evet, Trump yönetimi koronavirüsle mücadele kapsamında alınan önlemlerin on iki Nisan'a kadar süreceğini açıklamış. Daha sonra bu tarihi otuz Nisan'a ertelemişti. Şimdi herkesin aklındaki soru bir Mayıs'ta ekonomi yeniden kısmen de olsa faaliyete geçecek mi? Üretim başlayacak mı? Bu gördüğünüz alışveriş merkezlerinin otoparkları yeniden dolacak mı? Mağazalar, dükkanlar açılacak mı? İşte bu sorunun yanıtını Başkan Donald Trump verecek. Ancak Trump hayatında vereceği en önemli, en büyük karar olduğunu düşünüyor ve endişesini de umarım doğru kararı veririm diyerek dile getiriyor. E, bu kararı verirken verilere dayanarak bu söz konusu kararı vereceğini söyledi Başkan Donald Trump. Başkan Yardımcısı Mike Pence'e ilerleme kaydediyoruz. Ancak e, Önlemleri almaya devam etmeliyiz. Bu bir zorunluluk diye konuştu. E, koronavirüsle mücadele görev gücünden Doktor Deborah Birx ise İtalya örneğini vererek artık vaka sayısındaki artış hızının sabit bir çizgide ilerlediğini söyledi. Bunun olumlu bir gelişme olduğunu hemen hatırlatalım. Bu arada Maliye Bakanı Steven Mnuchin ve Beyaz Saray Ekonomi Danışmanı Larry Kudlow da bir Mayıs'tan itibaren kısmen de olsa artık ekonomik faaliyetlerin başlayabileceği görüşünde. Ancak bu görüşe karşı çıkan isimler e, eyalet valileri ve sağlık uzmanları. Zira erken bir adım atılması, e, ekonomik faaliyetlerin kısmen de olsa erken başlaması durumunda yaz aylarında vaka sayısındaki artışın çok daha fazla olabileceğini düşünüyorlar. Hatta eyalet valileri bunu bir anlamda ateşe benzin dökmek olarak niteliyor. Dolayısıyla onlar Başkan Donald Trump'ın bu konuda oldukça hassas davranarak bir karar vermesi görüşünde, özellikle de salgının etkili olduğu New York, New Jersey, Connecticut gibi eyaletlerin valisinin bu görüşte olduğunu söyleyebiliriz.
Hemen şöyle bir gidelim, yine Stüdyo Voice of America'nın da kaldık en son ve Washington'a gideceğiz. Şimdi Serhan Akif Akyıldız bizi diğer hattımızda bekliyor. Serhan'la şunu konuşacağız efendim. iki nokta iki trilyon dolarlık bir paket açıkladı Amerika ilk ve burada vatandaşlara çeklerin dağıtılması söz konusuydu. Dağıtılmaya başlandı, haberleri geldi ama Serhan hoş geldin diyorum. Sözü sana bırakıyorum. Çeklerin dağıtımı sırasında neler yaşanıyor? Nasıl bir yönetim var? Senden dinleyelim.
Aslında bu Amerika'da geçen ay kabul edilen iki nokta iki trilyon dolarlık paketin kabul edilmesinin ardından en fazla tartışılan konulardan biriydi. Amerikalılara doğrudan para yardımı ne zaman başlayacak şeklinde. İşte o tartışmalara vergi dairesi son noktayı koydu diyebiliriz. Vergi dairesinden hafta sonu yapılan açıklamada iki bin on sekiz iki bin on dokuz vergi beyannamesinde bulunanların hesaplarına paraların yatmaya başlandığı açıklandı. Kimlerin hesaplarına para yatacak? Eğer birey tek kişi yaşıyorsanız ve yıllık geliriniz yetmiş beş bin doların altındaysa bin iki yüz dolar, brüt olarak yetmiş beş bin doların altındaysa brüt olarak bin iki yüz dolar hesabınıza aktarılacak. Eğer karı kocaysanız ve yıllık geliriniz yüz elli bin doların altındaysa brüt olarak iki bin dört yüz dolar hesabınıza yatırılıyor. Her bir çocuk için de beş yüz dolar ekstra hesaplarına yatırılacak Amerikalıların. Bu iki, bu iki nokta iki trilyon dolar paketin en çok tartışılan konularından biriydi ve şu anda vergi dairesinin açıklamasına göre hayata geçmiş durumda. Amerika'da, Washington'da tartışılan bir başka konuda dördüncü paket, üçüncü paketin ardından hemen tartışmalar başlamıştı. Demokratlar tartışmayı başlatmıştı bir dördüncü pakete ihtiyaç olduğu şeklinde. Cumhuriyetçiler buna biraz mesafeli yaklaşıyordu ancak günler ilerledikçe Cumhuriyetçiler de dördüncü pakete kapıyı araladılar.
O paket daha önce bir toparlama paketi olarak e, tartışılıyordu. Altyapıya bütçe ayrılacaktı, başka yatırımlara da bütçe ayrılacaktı. Ancak daha sonra Amerikan medyasına yansıdığı kadarıyla bu dördüncü pakette üçüncü paketin bir devamı olacak. Yani burada da Amerikalılara doğrudan yardım devam edecek. Küçük işletmelere, zordaki şirketlere yardımlar devam edecek. Sağlık sektörüne, eyaletlere yardım devam edecek. bir trilyon dolarlık paket olması öngörülüyor. Ancak detaylar çok netleşmişti.
Hı hı.
Cumhuriyetçilerle demokratlar detayları kapalı kapılar ardında konuşuyorlar diyemeyiz şu dönemde. Telefonlarla konuşuyorlar desek daha doğru olur.
Hı hı.
Telefonlarla bir orta yol bulmaya, telefonla konuşarak bir orta yol bulmaya çalışıyorlar. Ay sonunda bunun oylanması bekleniyordu. Nancy Pelosi ki bu dördüncü pakete liderlik eden isim diyebiliriz. Temsilciler Meclisi'nin Demokrat Başkanı. Ancak ay sonunda şu son gelişmelerle birlikte ne zaman tam olarak oylanıp oylanmayacağı henüz netleşmiş değil diyebiliriz.
Evet Serhan, çok teşekkür ediyoruz aktardığın detaylarla ilgili. Washington'dan, Washington'dan şimdi New York'a gideceğiz. Aslı Pelit de bizleri orada bekliyor ki burada da e, diyoruz ya, Amerika artık merkez üstü oldu. Fakat oranın da asıl merkezi New York. New York'tan da dinleyelim. Aslı hoş geldin. Söz sende. Koronavirüsle ilgili detaylar neler New York'ta?
Merhaba Özlem. Birkaç dakika önce, daha doğrusu yaklaşık yirmi dakika önce Vali Cuomo günlük briefingini başladı ve biraz da olsa iyi haberler verdiğini görüyoruz valinin. Son yirmi dört saatte ölü sayısının altı yüz yetmiş bire düştüğünü söyledi. Birkaç gündür yedi yüzün üstünde seyrediyordu bu rakam. Aa, virüse bağlı can kaybı böylece New York'ta on binin üzerine çıktı. on bin elli altı olarak açıklandı. Ancak vali hastaneye yatırılma e, oranının, rakamların düştüğünü, böylece yavaş yavaş New York'ta tepe noktasına geldiğini artık karar kıldıklarını söyledi. New York'un, e, virüsün New York ve Chicago gibi büyük, e, şehirlerde yayılmasının normal olduğundan bahsetti. Bu şehirlerdeki nüfus yoğunluğunun Amerika'nın diğer bölgelerine göre çok daha yüksek olduğunun altını çizdi. O yüzden a-, aslında anormal bir durum yok bizdeki rakamların bu kadar fazla olmasıyla. Sadece bizim daha çok yardıma ihtiyacımız var şeklinde konuşuyor. Cuomo birkaç gün önce de bundan bahsetti ve dün, e, yine basın toplantısında bazı eyaletlerin federal hükümetten üç yüz bin dolara kadar hasta başına yardım aldığını, ancak New York'un, e, en çok vakanın, e, bulunduğu New York'ta sadece, e, vaka başına on iki bin dolar verildiğini ve bunun yeterli olmadığının altını çizdi ve bu konuda değişiklikler yapılmasını istedi Vali Cuomo. Ama Vali Cuomo'nun bugünkü konuşmasında çok üzerinde durduğu konu ekonomik açılmaydı Özlem. Ekonomi ne zaman açılacak? Bu sorunun cevabını ilk ben vermek istiyorum sizlere şeklinde konuşuyor Vali Cuomo. Ancak söylediği çok önemli noktalar var. Bunlardan bir tanesi, zaten biz ekonomiyi tamamen kapamamıştık. yüzde sekseni, e, indirmiştik, yüzde yirmiye indirmiştik ekonomik aktiviteleri. Şimdi bunu yavaş yavaş nasıl arttıracağımıza bakacağız diyor.
Ancak e, diğer önemli noktada diğer ülkelerden e, ders almamız gerekiyor. Biz o ülkeleri izleyeceğiz, ekonomiyi açan ülkelere bakacağız.
Hı hı.
Bunlar dedi, Wuhan'a bakacağız, Güney Kore'ye bakacağız, İtalya'ya bakacağız, İspanya'ya bakacağız ve onlardan alacağımız örneklerle ekonomiyi yavaş yavaş açmaya başlayacağız dedi ve bunun sadece tek başına New York değil, bölgesel olarak yapılması gerektiğinin de üzerinde duruyor e, vali. Çünkü biliyorsunuz New York şehrinde çalışan birçok kişi New Jersey ve Connecticut'ta ve New York'un dışında yaşıyorlar. O yüzden eğer ekonomi açılacaksa bu bölgesel bir çalışmanın eseri olacaktır şeklinde konuştu Vali Cuomo bugün. Kısaca görünen o ki yavaş yavaş tekrar ekonominin açılması konusunda e, hükümetin e, valilere bıraktığı e, biliyorsunuz bir karar olabilecek gibi görünüyor. Çünkü Başkan Trump bu konuda valilerin, e, son söz valilerin demişti. O yüzden Cuomo ve ekibinin uzmanlarla, özellikle de pandemi uzmanlarının da içinde bulunduğu bir uzman grubuyla New York'u tekrar yavaş yavaş nasıl normale döndüreceklerini konuştuğunu görüyoruz Özlem. Bu da eminim birçok kişi için e, biraz da olsa umut kaynağı olacak.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum Aslı, New York'tan aktardığın detaylar için. Şimdi başka bir açıklamaya gideceğiz. Çok önemli bir haber. Ee, bugün Evet, şimdi bir haberimiz var efendim. Onu izleyeceğiz. Aslı, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi haberimize gidiyoruz.
That one. And then, do you like black or camo? I got two masks for everybody.
Andrea Hanson, Berkeley'de otoban kenarında yaşayan evsizlere yüz maskesi dağıtıyor. İnsan hakları avukatı ve evsiz hakları savunucusu olan Hanson, çadır ve yiyecek dağıtımının yanı sıra temizlik işlerini de üstleniyor.
It doesn't make sense to, for us to be giving them all these things to stay safe and clean when they live in squalor.
Bu insanlar zaten sefalet içinde yaşıyor. O yüzden temiz ve güvende olmaları için bunları dağıtmaya anlam veremiyorum.
Kaliforniya eyalet olarak dünyanın birçok devletinden daha zengin ama aynı zamanda dünyanın en kalabalık evsiz nüfusunu barındırıyor. Ortaya çıkan salgın tehlikesi bu kişileri daha da savunmasız durumda bıraktı. Bazı bölgelerde hasta olan ya da koronavirüsüne maruz kalmış evsizler otellere yerleştirildi. Kimisi karavanlarda, kimisi de geçici yataklar konulan toplantı salonlarında kalıyor. Ama çoğu hala sokaklarda.
This is a different approach than the hotel, helping realistic risk mitigation um, in this environment where you can stay in your, have a new tent, stay in your area, self-isolate, get supplies.
Bu ortamda risk faktörünü gerçekçi bir oranda azaltmak için daha farklı bir yaklaşım söz konusu. Herkesin yeni çadırlarda, özel tecrit alanlarında yaşaması ve ihtiyaçlarının giderilmesi amaçlanıyor. Çünkü bu kişileri otellere sokabilmek çok zor.
Um,
Joe Pendleton köpeği Grizzly minibüsünde yaşıyor.
I think it's definitely a lot safer to isolate in a van than in a big public, in a big public space with shared air systems.
Kendimi minibüsümde tecrit etmek, ortak havalandırma sisteminin kullanıldığı kapalı alanlarda yaşamaktan çok daha güvenli.
Eski asker ve muharip Pendleton diğer gönüllülerle birlikte evsiz kamplarında el yıkama çeşmeleri kuruyor.
We've come Kendi yöntemimizi geliştirdik.
With our own.
Hasta olduğundan kuşkulandığımız kişileri bu kamplara çekip karantina altına alıyoruz. Biz evsiz olabiliriz ama çaresiz değiliz.
Jessica Prado özel bir taksi şirketinde çalışıyor ama salgın yüzünden işsiz kalmış. O da karavanda yaşıyor.
So if anything, we have spread
Kendi aramızda bir iletişim sistemi kurduk. Komşularımızın her şeyden haberdar olmasına çalışıyoruz. Burada bir barınak olduğunu bilsinler istiyoruz. Evsizlerin çoğunun telefonu yok. O yüzden her şeyden haberdar olamıyorlar.
Öte yandan bazı Kaliforniya kentlerinde yerel yetkililer daha fazla insanın açıkta kalmasını önlemek için otel satın almak dahil bazı olasılıkları gözden geçiriyor. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.
Bu haberle birlikte Stüdyo Voice of America'nın bugün de sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.